Sayın Başkan, sizi ve Yüce Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Şimdi burada üç Sayın Bakan oturuyor. Aslında biz Sayın Bakanları da kişisel olarak çok şey yapamıyoruz. Çünkü zaten bütün icraatlarında cümleye Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle, Sayın Cumhurbaşkanımızın emirleriyle, talimatlarıyla diye başladıklar. Şimdi bunu bir dakika, yani saygı duymalarını ben çok doğal karşılıyorum.
Ya beyler laf at.
Çok doğal karşılıyorum. Ben başka bir yere geleceğim.
Ya biraz evvel muhalefetteki milletvekillerinin laf atmalarında çok büyük tepki oldu.
Hopluyorsunuz ya.
Rica ediyorum kimse laf atmasın.
Evet, teşekkür.
Bir çatışmaya da meydan vermeden düşüncelerimizi ifade edelim.
Gayet tabii burada memleketin bütçesini konuşuyoruz.
Buyurun sayın.
Muhalefetin görevi belli, iktidarın görevi belli. Dolayısıyla şu tabii doğru değil. Türkiye Cumhuriyeti büyük bir devlet, yüce bir devlet. Biz şan ve şerefinin hep yücelmesini dileriz.
Buyurun.
Biz şan ve şerefinin hep yücelmesini dileriz, arzu ederiz. Ama yani bu yüce devletin, koca devletin, koskoca bakanlarının yangın söndürmeye giderken, afete giderken Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla yangın söndürmeye gidiyoruz demesi garip değil mi arkadaşlar? Garip yani. Ya da afete giderken. Dolayısıyla Sayın Bakanların şahıslarını da tenzih ediyorum. Arkadaşlarım tarımla ilgili rakamlar verdiler. Arkadaşlar, bunun kusuru Bekir Pakdemirli'de değil. Sayın Cumhurbaşkanı'nda. Ne arayacaksak orada arayacağız. Bütün sorunları orada arayacağız. Çünkü bu sistem, bu tek adam sistemi. Ancak şunu söyleyeyim, bir AK Partili arkadaşım Sayın Altay'ın benim meşhur bir sözüm var. Dünyanın en güzel işinde yapsanız sizi alkışlamayacağız diye. Arkadaşlar bilin, en iyinin iyisi vardır. Dünyanın hiçbir yerinde muhalefet iktidarı alkışlamaz. Aferin der, iyi olmuş der. Bizim katkı verip de çıkardığınız yüzlerce kanun yok mu burada? Var. Bizden ne alkış bekliyorsunuz kardeşim? Ayrıca bir de bunu geçiyorum. Şimdi hızlı çok
Buyurun, buyurun sayın.
Sayın Tarım Bakanımız rakamlar verdi. Bizim milletvekillerimiz de verdi. Ben şimdi konuyu bak, köylü ikisini de dinledi. Tarım Bakanı da dinledi, muhalefet de dinledi, iktidarı da dinledi. Şimdi köylü oturuyor evinde. Türkiye'de gelenek şu idi mesela, Tarım Bakanlığı bakımından söylüyorum. Eskiden bir ritüelimiz vardı. Köylü yağmur duasına çıkardı. Allah'ımdan yağmur niyaz ederdi. Şimdi köylü bir duaya çıkıyor. Çıkıyor da haciz gelmesin duasına çıkıyor. Elektrik duasına çıkıyor. Gübre duasına çıkıyor. Manzara bu. Şimdi Sayın Bakanım, her şey tamam da şu ayıbı size yakıştıramadım. Sizin de güzel bir açıklamanız var. Diyorsunuz ki marketlerden efendim kendi evlatlarına yediremeyecekleri şeyleri vatandaşımıza yedirmelerine izin vermeyeceğiz. Bal diyerek bal olmayan şurupları satanların da gözünün yaşına bakmayacağız. Alkışlıyorum sizi. Ama sizin bu demecinizden sonra Sayın Cumhurbaşkanı 3000
Buyurun, buyurun.
Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle suni balı ithalatını serbest bıraktı. Bu ne periz, bu ne lahana turşusu. Bunu da kayıtlara geçeyim. Hiç çok uzatmak da istemiyorum. Bugün bütçe çok gergin geçmiyor. Sayın Adalet Bakanı'na şunu söylemek isterim. Gene çok güzel bir iş yaptınız. Ankara'da sanıyorum, Ankara'da mıydı bu? Masumiyet karinesi ve lekelenmeme hakkı efendim sempozyumu. Çok güzel, sizi kutluyorum. Böyle bir sempozyum yapılan bir ülkede mevkidaşınız İçişleri Bakanı Boğaziçi Üniversitesi'ndeki 524 çocuğumuzu, pırıl pırıl çocuğumuzu terörist ilan etti. Bundan da yetinmedi. Evvelsi gün burada İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde işe girmiş olan 557, niyeyse hep 500'lü rakamlar, çalışanı, işçiyi, emekçiyi de terörist ilan etti. Sayın Bakanım, sizde bir bütünlük yok mu? Devletin emniyeti, jandarması, JITEM'i, MİT'i, Boğaziçi'nde ve İBB
Buyurun, buyurun, buyurun.
niye görev yapmıyor efendim? İçişleri Bakanı'nın terörist diye niteledikleri insanlarla ilgili kovuşturmadan geçtim. Niye soruşturma açmıyor? Böyle bir şey olabilir mi? Siz masumiyet karinesi sempozyum yapıyorsunuz. Sizin mevkidaşınız herkesi terörist ilan ediyor. Bunu da hükümetin bir çelişkisi olarak kayıtlara geçmek istiyorum. Ve ben çok uzatmayacağım. Son bir de milli savunma ile ilgili laf söylemesek olmaz. Sayın Bakan, Azerbaycan sürecinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni ve kahraman ordumuzu, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin stratejisini, gayretini tebrik ve takdir ediyoruz.
Bravo.
Tebrik ve takdir ediyoruz. Ancak bunlar, ben sana şimdi senin genel başkanının söylediklerini yukarıdan aşağı sayarım, sen de utanırsın.
Bir dakika, bir dakika. Ya sayın kardeşim, ya susun, buyurun, buyurun.
Ayrıca savunma sanayindeki, biz uzayda yaşamıyoruz.
Buyurun, buyurun sayın.
Gelişmeleri de büyük bir memnuniyetle takip ediyoruz. Büyük bir memnuniyetle takip ediyoruz. Sizden bir ricam var ama. Ne olur size yalvarıyorum. Savunma sanayindeki yatırımları ve gelişmeleri Ar-Ge dahil, yatırım dahil vesaire dahil yaparken ne olur bu havalimanı, otoyol, köprü, batçık, tüp geçitlerde olduğu gibi haramilerle, beşli çeteyle iş tutmayın. Ne olur bir de siz savunma sanayinde devleti haramilerle paydaş yapmayın. Bunu sizden milletin vekili olarak rica ediyorum. Bunu da söylemek istiyorum. Sayın Bakan, kahraman ordumuza metiyeler düzdünüz. Biz de meftunu şükranız. Daha bugün söyledim. 4 şehidimiz var. Ocaklara ateş düştü.
Ya.
Kahraman ordumuza, Türkiye şöyle bir ülke. Doktorlarımızı Covid alkışlıyoruz. Ama bak işte geçen hafta biraz doktorların maaşını iyileştirelim diye bir araya gelebildik.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Sayın Bakan, astsubaylarımız, uzman çavuşlarımız, sözleşmeli er erbaş, bunların ciddi sorunları var. Türkiye büyük bir ülke. Bu devlet vatandaşın, çalışanının, askerinin sorunlarını çözecek güce, kabiliyete, imkana sahip. Mesele şu, tercih meselesi. Tercihimizi haramilerden yana kullanmayıp, örneğin milli savunma bakımından astsubaylarımıza, uzman çavuşlarımıza yönelik kullansak, onlara da derin bir nefes aldıracağız. Hep söylüyorum, Türk polisi şehit olmaktan korkmuyor arkadaşlar. Emekli olmaktan korkuyor. Çünkü emekli olduğu zaman geçinecek bir emekli aylığı alamıyor. Meselelere biraz böyle bakmanızda. Buradan gittiğinizde kabinede Sayın Cumhurbaşkanı'na, ya efendim büyük devletiz, şuyuz buyuz, ekonomik olarak da öyle ama şu tercihlerimizi artık biraz da halktan yana kullanalım diye. Söz ben de kabine üyeleri olarak sizleri alkışlayacağım. Bu bütçeyi
Açar mısınız? Bir dakika, bir dakika. Ha.
tarafların, paydaşların sorunlarını çözecek bütçe olarak görmüyoruz. Sizin bu meclise getirdiğiniz bütçelerinize de ret oyu vereceğimizi de beyan ediyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.